Veba, Atramors Latince'de kara ölüm olarak adlandırılan bir hastalık. Farelerin tüyleri arasına sıkışmış olan pirelerdeki bir mikrobun sebep olduğu bir hastalıktır ve bin sekiz yüz doksan dört yılında Fransız bilim adamı Alexander Yersin tarafından bulunuyor ve onun adına ithafen Yersinia pestis adı veriliyor. Yani kara ölüm olarak adlandırıldığı gibi özellikle insan vücudunda yer alan şişlikler, bu şişliklerin içi de iltihap ve rengi de siyah olduğu için bu isim verilmiştir. Avrupa'da birkaç çeşidi vardır o dönemlerde yayılım aşamasında. Hıyarcıklı olan veba, septisemik veba ve pnömik veba olarak adlandırılır. E, hıyarcıklı olan veba Avrupa'da en yaygın olandır. E, yani hastalar genellikle dört ile yedi gün arasında e, ölebilmektedirler. E, bazen belirti gösterip bazen de göstermeyebiliyorlar. Özellikle boyun, koltuk altı bölgelerinde falan şişlikler oluşuyor. Septisemik olan da ise e, genelde kan ve lenf sistemini etkileyen, hastanın saatler içerisinde öldüğü bir veba türüdür. E, pnömik veba ise Avrupa'da en yaygın olan veba türü olup akciğer iltihaplanması ile birlikte gelişiyor. Hasta daha çok kan tükürmeye başlıyor e, ve bu da bulaşıcılığını arttırıyor. Yayılım haritası oldukça geniş. E, günümüzdeki gibi Çin'de ortaya çıkıyor. E, Kefe dolaylarında bir yayılım gösteriyor. Oradan Venedik ve Ceneviz gemileri de o dönemde ticaret yaptıkları için dolayısıyla e, oradan da ilk başta İtalya'ya, Avrupa'da yayılıyor. Ondan sonra da Fransa, İngiltere ve derken en son e, açıkçası bin sekiz yüz kırk yedi ile kırk sekiz yıllarında başlayan ve bu hastalık bin sekiz yüz elli iki yılların sonuna doğru Doğu Avrupa'da bir yayılım göstermeye başlıyor Rusya'da. Sanat ve edebiyata yansıması, biz geçmişteki veba salgını üzerinden başlangıçta gidecek olursak gerçekten büyük olmuştur. Mesela bunlardan en belirgin olanları E, o dönemde bu veba ölümün zaferi olarak mesela İtalya'da ikonografik bir tema oluşuyor. E, diyorlar ki ölümün zaferi, ölüm zafer kazandı diyorlar. E, La Danse Macabre, ölüm dansı ortaya çıkıyor. Aslında bunlar neydi? İnsanların e, bu ölüm olgusunu kabullenmesiyle alakalı bir durumdu. Bir nevi bunu bir terapi olarak da adlandırabiliriz. Giovanni e, Boccaccio bu konuda önemli bir kişidir. İtalya'da kendisi Yunan filolojisiyle çok fazla ilgilendiği için eserinin adını da Decameron olarak koymuştur. Decameron Yunanca'da on gün anlamına gelir. E, burada e, yüz tane öyküden oluşuyor. on gün içerisinde orada bir şatoya toplanıyorlar ve şatoda kişilerin anlatmış olduğu hikayeler yer alıyor. Bu insanlar veba salgınından kaçarak şatoya sığınmışlardı, değil mi? Ama bu şatodayken ölüm korkusunu yaşıyorlardı. Bundan kurtulmaları gerekiyordu. Nasıl kurtulacaklar bu ölüm korkusundan? yedi tane genç kadın, üç tane de erkek, gerek mutlulukla olan fikirlerini, gerek kadın erkek ilişkilerini, gerek e, hastalığa karşı olan düşüncelerini e, anlattıkları hikayelerden oluşan bir bütün. Sonra bunları toplayarak e, eser yapmıştır. Bu nedir mesela? Çok önemlidir. Çünkü e, salgın sırasında oluşan bir eser. Mesela bu Decameron çok ilginçtir. E, tabii insan o durumda böyle hikayeler anlatmayı düşünebilir mi? Belki şu anda şöyle bir şey aklımızdan geçebilir, düşünmez. Ama düşünebiliyor. E, bazen insanlar E, beyinlerini rahatlatmak amacıyla meditasyon da yapabiliyorlar. Şarkı da söyleyebiliyorlar. Bunlar vebadan kalanlar. Ee, yine mesela e, önemli bir nesir yazarlarından birisi e, Petrarca. Petrarca'nın çok güzel pasajları falan vardır. Ben de kitabımda kullanmıştım. E, bir tanesi gerçekten çok acıklıydı. Ben okurken ondan çok etkilenmiştim. Şöyle diyor, e, neredeyse diyor her şeyi kaybettik. E, ölenlerin arkasından bakıyoruz. Onların gittiği yoldan yürüyoruz. Ölüm bir uykudur. Bu bizim biz de rüya görüyoruz. Bu rüyadan da ölmeden önce uyanmış olmayı diliyorum diyor. Aslında bu ifadeler bize vebanın gerçekten Avrupa'da o dönemde korkutucu bir tablo çizdiğini gösteriyor. Bunlar edebiyata yansımalar. Ve o döneme ait olan resimlerde bir takım imgelerle karşılaşabiliyorsunuz. Sembolleştirilmiş çizimlerle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan en belirgin olanları mesela bir tane erkek mesela bir kadına ya da tam tersi durumda e, uzunca bir mızrak ya da okun onun boynuna e, şekil, boynuna saplanması şeklinde resimler vardır. Aslında buradaki ifade nedir biliyor musunuz? Buradaki ok ya da mızrak e, orada e, bubon adını verdikleri e, vebadan dolayı ortaya çıkan şişlikler vardı. O şişlikleri öldürmek amacıyla, yani ona mızrak saplayarak öldürüyor, onu simgeliyor. Ya da resimlerde e, iskelet vardır, bu çok dikkat çeker. Yani bu iskelet nedir? İskelet vebanın ta kendisi. Böyle insanlar elle tutuşuyorlar, dans ediyorlar ve her iki kişiden birinin arasında bir iskelet figürünü görebiliyorsunuz. Ve bu iskelet figürü diyor ki siz zengin de olabilirsiniz, fakir de olabilirsiniz. Mesela diyor toplumda böyle topluluk içerisindeyiz. Papazı da var, rahibi de var, zengini de, fakiri de, serfi de, köylüsü de, kralı da, doktoru da, rahibi de. Yani hepiniz varsınız ama diyor ben hepinize sırayla uğrayacağım zaten diyor. Hiçbir ayrım yapmayacağım ve bir gülümseme. Ve bu iskelet ve gülümseme ifadesi gerçekten o dönemde ölümün bu zaferini gerçekleştirmiş olduğunun ifadesi olarak mesela sanata yansımıştır. Meryem Ana ile ilgili olan bir simgeleştirme olayı vardır. Mesela bazı resimlerde Meryem Ana pelerinini açar ve kendisine sığınmak isteyenleri o pelerinin altına alır ve onu onları koruyacağını söyler. Ve bu da çok fazla resmedilir. Hatta işte Madonna Della Misericordia olarak adlandırılır. Bu işte merhamet Madonnası şeklinde ve merhamet duygusunu yansıttığı şeklinde ifadeler söz konusudur. Korkutucu bir maske kullanırlar, böyle karga burunu. Aslında onun birkaç anlamı vardır. E, bilimsel açıdan o geniş olan burun kısmına çeşitli kokular koyarlar. Amber, kekik gibi. E, çünkü doktorlar e, hastaları tedavi etmeye çalışırken onlardan gelecek olan kokulardan etkilenmemeleri için yapılan bir durum. Ama e, bir diğer mistik anlamı da işte biz vebaya karşı çaresiz kalıyoruz. E, belki onu o bizi böyle görünce bize korkar, bulaşmaz şeklinde e, bir takım ifadeler olduğunu görebiliyoruz. Roger Bacon şöyle der, e, sağlık rejimi aslında tıp rejiminden daha iyiydi, o dönem açısından söylüyoruz tabii ki. E, Siz dengeli uyku uyursanız, aynı şekilde iyi beslenirseniz, spor yaparsanız ve de akıl ve ruh sağlığınızı korursanız size gelen hastalıklar büyük bir ihtimalle belli bir süre sonra sizden uzaklaşacaktır der. Yani bu nedir? Ve ki Roger Bacon zaten o dönemin önemli bilim adamlarındandır. İbn Sina'dan ve İbn Rüşd'den, İbn Nefis'ten de çok etkilenmiştir. Alınan önlemlerde de mesela seyahat kısıtlamaları getiriliyor. E, toplulukların bir araya gelmesi. Mesela festivaller o dönemde bir süreliğine yasaklanıyor. E, ibadethaneler kapatılıyor. E, tabii vebanın olduğu şehirlere giriş çıkışlar kapatılıyor. O dönemde kırkar günlük karantina uygulamaları getiriliyor ki e, Papa altıncı Clement mesela e, bu konuda başı çekenlerden. Kendisi hastalanınca kendini odaya kapatıyor ve diyor ki ben e, yanımdakilere, aileme ve halkıma bunu bulaştırmak istemiyorum diyerek karantinaya da dikkat çekiyor. E, bu tarz e, önlemler olduğu gibi e, aynı zamanda çeşitli yeme içmeyle de alakalı önlemler alınıyor. Veba broşürleri mesela hazırlanıyor. Bu veba broşürü halka dağıtılıyor ve deniyor ki aşırı yemek yemeyin, aşırı içmeyin, aşırı derecede banyo yapmaktan sakının. Aslında bunun sebebi tamam hijyene dikkat ediyorlar. Mesela ölen kişilerin evleri dezenfekte ediliyor. Hatta bazılarından duvarları falan şarap sirkesi yapılıyormuş o dönemde, onunla yıkanıyormuş. Ee, ama e, yine de diyor siz kendiniz bunu bir ayarlayın, aşırı derecede banyo yapmayın. Çünkü diyor e, suyla temas ettikten sonra vücudunuzdaki gözenekler açılacaktır ve bu hastalığın vücudunuza girmesi kolaylaşacaktır diyorlar. Yani böyle bir e, kendilerince oluşturdukları bir mantık var. E, yine bunun gibi e, bir takım önlemler, diyet yapılması öneriliyor mesela. E, yemeklerden önce kuru incir yenilmesinin iyi geleceği söyleniyor. E, o dönemde e, Bir önemli bir doktor var. Bu Foligno'lu Gentili adında bir doktor. Mesela bu da yine o dönemde vebadan ölen doktorlar arasında yer alıyor. Hatta bilinen ve hakkında az olsa bilgi sahibi olabildiğimiz tek doktor. Ve kendisi de yine bu veba ile ilgili çeşitli broşürler hazırlıyor. E, Diyet listeleri yaptığı gibi işte haftanın belirli günlerinde ne yenilip ne içilmesi gerektiğini, mesela bitkilerden ilaç yaparak bunların verilmesi gerektiğini, mesela bir gün dinlenin diyor, işte bir gün diyet yapın, bir gün zümrüt tozu için, mesela bu çok ilginçtir zümrüt tozu olayı. E, Çünkü zümrütün toz haline getirilerek içildiği takdirde e, bunun vücuttaki mikrobu alacağı söyleniyor e, ve bundan dolayı da e, önemli önerilerde bulunmuştur. Ancak kendisi e, önemli araştırmalar yapan bir kişi olduğu için o dönemde yine bir hastasını tedavi etmeye çalışırken e, tam da ölüm tarihi de o dönemlere denk gelince vebadan öldüğü şeklinde de bilgiler söz konusudur. Aynı zamanda İbn Sina'dan da çok etkilenen bir doktor olduğunu burada söylemek gerekiyor. yetmiş beş ile iki yüz milyon arasında insan ölmüş. Tabii ki bu çok ciddi bir rakam. Yani çok ciddi bir rakam. Hele o dönem için ve de tıp rejiminin yetersiz kaldığı bir dönemden bahsediyoruz ve insanlar e, toplum hazırlıksız bir şekilde yakalanmıştı. Yani şu andaki gibi de e, ileri derecede bir e, tıptan bahsedemiyoruz. İleri derecede tabii ki kendi şartları içerisinde iyi bir e, hem bilim ve teknolojisi var ama e, günümüzdekiyle karşılaştırılamayacak e, derecede değil tabii ki. E, Bu kadar insan ölünce insanlar tabii ki ölüm korkusuna kapılıyorlar. Yani bu kaçınılmaz bir durum. Yakınlarını kaybediyorlar. Ee, mesela e, yakınınız ölüyor, siz onu mezarını gömemiyorsunuz, cesedini gömemiyorsunuz, onun yanında yer alamıyorsunuz, dokunamıyorsunuz, bunlar cenazesine katılamıyorsunuz. Çünkü alınan önlemlerden biri de kim ölürse ölsün cenazesi sadece on altı kişiden oluşan bir ekip var, mezarcı ekibi, onlar tarafından kaldırılıyor. Yani siz hiçbir şekilde yer alamıyorsunuz. Ee, sevdikleriniz yanınızda hemen ölü veriyorlar. Ee, ve mesela bazı Latince'de ifadeler falan vardır. İşte karı koca birbirinden, eşler birbirinden, işte çocuklar birbirinden, kardeş kardeşten, e, baba anneden, anne babadan falan kaçınır, kaçmıştır. Yani herkes birbirinden bir kaçış halinde. Bu gerçekten insanlarda travma yaratan e, bir durum. Bu travmayla aslında baş etmeleri oldukça zor olmuş. Bazılarında öfke patlamaları meydana gelmiş. Bazıları bu travmayla başa çıkamamışlar. E, hatta e, yere gelmiş çocuklarını falan Öldürüp yeme durumları söz konusu olmuş. Mesela yamyamlık falan gibi ifadeler kullanılır ya, yani o dönemlerde. Çünkü aç kalmışlar, çocuklar ölünce onların etlerini yemişler ya da tam tersi olmuş, yakınlarının etlerini yeme gibi. Yani dolayısıyla çok acı ve üzücü tablolarla karşı karşıya kalındığını söyleyebiliriz. Yani o dönemdeki insanlık açısından. Dine yönelimler de olmuş. Bazılarında ise tam tersi heretiklik, yani sapkınlık dediğimiz akımlar ortaya çıkmaya başlamış. E, Katolik öğretisine aykırı olan gruplar, dinden sapmalar şeklinde diyelim daha doğrusu, e, böyle gruplar da ortaya çıkıyor ve dolayısıyla bir bunalım içerisinde olan Avrupa ile karşı karşıya kalıyorsunuz. E, Bir yandan da bakın çok karmaşık bir tablodan bahsediyorum aslında. Şöyle madalyon düşünün, madalyonlarda küçük küçük yuvarlaklar, her birinde farklı bir şeyler oluyor. Mesela bir diğer yandan bakıyorsunuz, Craft of Dying diye bir kitap vardır. O dönemlere ait olarak yazılmış olan, sonradan çevrildi bu. Türkçe değil tabii, İngilizceye. Bakın o dönemin temel kaynaklarından birisi ve diyor ki mesela bir bölümde, ilk bölümünde lanetli olan korkulardan bahsediyor. Bir diğer bölümde diyor ki sabırsızlık hissetmeyin, umutsuzluğa kapılmayın, kurtulacağız. Bakın sırayla. İşte bir diğerinde yaşamış olduğunuz ruhsal çöküntüden kurtulmanın yolları. Mesela yakınınız öldü. Mesela eşlerden biri öldüğü zaman diğeri düşünüyor veya ölüm aşamasındalar, ölmekteler. Diyor ki acaba o ölürse ben nasıl yaşayabilirim? Bunun yolları aranmaya çalışılıyor. İşte bir diğerinde yine bunlardan kaçış yolları, iyileşme yolları, ölmekte olan insanlar için hangi dualar okunmalı, kutsal kitaptan neler okumalıyız? Yani gördüğünüz gibi bu bölümlerde insanların aslında bu ölümle başa çıkma yolları anlatılmaya çalışılıyor. Ve dediğimiz gibi yani daha çok dine yönelimler, kendi özüne dönmeler, e, hayattan beklentilerin bir nevi yer değiştirdiği bir süreçle insanlık e, karşı karşıya kalıyor diyebiliyoruz. Nüfusta azalmanın da olması e, farklı durumlar da yaratıyor. Bir de öyle bir durum var. Mesela refah seviyesi birdenbire yükselmeye başlayabiliyor. Ama öfke patlamaları da var. Öfke patlamaları da insanların belki yıllardır biriktirdikleri öfkelerini bir şekilde şiddetle ortaya çıkarmaları. Mesela bunu günümüzde geçenlerde biliyorsunuz Amerika'da yaşanan olaylara bile bağlanabilir yani. Onların da belki içlerinde gizledikleri bir öfke vardı ve bu öfke birdenbire toplumda yükseliverdi. Tam da bu hastalık sürecinin sonuna doğru veya ortası diyelim yaklaşılınca. Gerçekten o dönemde de insanların içinde biriken durumlar vardı. Çünkü bakın neden? Çünkü bir güvensizlik vardı, güvensizlik oluştu.
Hem o dönem açısından konuştuğumuz zaman o dönemde de işte yönetimlere karşı bir güvensizlik oluşmaya başlamıştı. Çünkü hastalık karşısında çaresiz kalınmıştı. Ve onlar da çözüm yolu bulabilmek için mesela bir günah keçisi aramaya gittiler. Yani bütün taraflar karşılıklı olarak aslında durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Ama halk arasında gerçekten bir öfke patlamasının yaşandığını söyleyebiliyoruz. Bunun en iyi kanıtlarından birisi de Papa altıncı Clement'in günümüzde de biz böyle bir tabloyla karşılaştık bu hastalığın başlangıcında. Kendi başına, yani tek başına giderek ayin yapıyor. Ve bu ayinde ne diyor? Ey Tanrım diyor, sen günahlarımızı, günahkarları daha doğrusu cezalandırmak için böyle bir hastalık gönderdin. Ama bu hastalıktan bizi lütfen kurtar, yeterince ceza çektik, merhametini bize geri ver şeklinde tek başına ayin yapıyor. Bu neden e, ortaya çıkan öfke patlamalarından. E, yani bunları durduramayacağını düşünüyor, durduramıyor da. Ve dolayısıyla da bu öfke patlamaları hem toplumsal hem sosyoekonomik pek çok sonuçlara sebebiyet veriyor. Aslında bu hastalıkların hepsi birbirine bağlıydı diyebiliriz. Şimdi tarihteki salgın hastalıklara şöyle bir göz attığımız zaman e, bakıyoruz sıralamaya. Antonius salgınını görüyoruz geçmişte. Arkasından beş yüz kırk birli yıllarda işte Konstantinopolis'te, işte günümüz İstanbul'unda meydana gelen bir veba salgınından bahsediyoruz. Arkasından bu bin üç yüz kırk sekiz veba salgını diyoruz. Ee, sıralamaya bakın, hepsi aslında birbirine bağlı. Ondan sonra çiçek hastalığı, bakın buraya kadar biliyorduk. Çiçek hastalığına gelince, e, çiçek hastalığı Avrupalıların e, bu yeni kıtaya gittikleri zaman bulaştırdıkları bir mikropla birlikte gelişen hastalık. E, oradaki yerlilerin yüzde doksanı mesela ölüyor. Çok ilginç şekilde Avrupa bunu e, avantajı çevirerek sömürgeleştirme hareketini başlatıyor. Hastalıklar bazen son, bazen de bir başlangıç olabiliyor. Hemen oradan geçiyoruz. Mesela çok bilinmez kokolisti salgınlar denen bir salgın vardır. Yine bu Meksika o taraflarda falan ortaya çıkan bir salgındır. Aslında e, bunları doktorlar falan daha iyi bilirler. E, pek çok mikrobun birleşmesinden oluşan bir salgın. Ve e, günümüzde de mesela Venezuela'dan Kanada'ya kadar bir geçişin olduğu falan e, söylenir yani bu tarz. Hala bitmediği söylenir. Hemen arka sıra bunlar on beşinci ve on altıncı yüzyıllar. Ondan sonra biliyorsunuz kolera salgınları var. Bu kolera salgınları yedi tane falan bayağı çok ama dikkat ederseniz hiç bitmiyor. Şimdi bu sürece baktığımız zaman ya aşırı kalabalık olduğu dönemde ortaya çıkıyor veya e, kirliliğin olduğu zaman da ortaya çıkıyor ya da uygunsuz sağlık koşullarının olduğu zaman da ortaya çıkıyor. Mesela bunu en iyi biz e, Londra'daki mesela Thames Nehri'ne lağım sularının girmesi mesela vebadan biliyoruz. Oradan anlayabiliriz. Bir diğeri kolera salgınında Hindistan'a bakıyoruz. E, Hindistan'da Ganj Nehri var. İnsanlar e, yıkanıyorlar ve buraya kutsal olarak bakıyorlar. Yani hastalansalar hastalıktan kurtulmak için gidip bu nehirde yıkanıyorlar. Dolayısıyla bu hastalıktan kurtulmak mümkün mü?
Ne kadar ilaç kullanırsanız <laughs> kullanın mümkün olmuyor. Yani bu hastalıkların aslında e, hepsinin çok acı da olsa gerçekten trajikomik bir şekilde birbirine bağlı olduğunu görüyoruz. Ve genelde hastalıkların ortaya çıkış yerleri de ya Çin oluyor ya Hindistan oluyor. Ve bunlar da aslında e, nüfusun en yoğun olduğu ülkeler. Yani aşırı bir kalabalıklaşma var. E, temas mesafesi mümkün mü? Mesela Orta Çağ'daki e, veba hastalığında da alınan önlemlerden ayrıca bir tanesi de fiziksel temaslardan kaçının diyordu. Yani bu kadar kalabalık olan şehirler, kalabalık olan ülkelerde mutlaka e, nüfusun çok yüksek olduğu zamanlarda bunlarla karşılaşıldığını görebiliyoruz. E, işte ondan sonra tifüs salgını var. Üçüncü veba salgını, tifüs salgını, sonra İspanyol gribine geliyoruz. E, İspanyol gribine baktığımız zaman gerçekten önemli bir hastalıktı. E, neredeyse veba birinci, bu ikinci sıradadır tarihte ölüm sayısı açısından. Çünkü İspanyol gribinde de yaklaşık elli ile yüz milyon arasında insanın e, öldüğü e, söyleniyor. Tabii sonradan aşı falan bulundu ama e, resimlere baktığınızda da, alınan önlemlere baktığınızda da veba, İspanyol gribi ve bir de kovid on dokuzun gerçekten birbiriyle böyle bir benzerlik gösterdiğini görebiliyorsunuz. Yani biz tabii sadece e, bakmış olduğumuz resimlerden, tablolardan anladığımız kadarıyla gerçekten birbirlerine benzerlik gösteriyorlar. Aralarındaki tek farklılığın e, tıp tarihindeki ve bir de teknoloji tarihindeki gelişmelerden kaynaklanacağını söyleyebiliriz. Ama konu insan olunca tabii ki her şeyin aynı olduğunu söylemek mümkün.